Herkese selam. Ben Damla Demir. Bugün sizinle beraber Tunalı vlog çekiyoruz sanırım. Yuppi, alkış. Böyle bir yere geldik. Botaniğe şey koymuşlar. Maymun. Buradan şelale var. Biz çıktık. Çünkü çok güneş var. Gözümü açamıyorum. Fit check yaptım, onu koyarım. Şimdi gidiyoruz. Buluşmada açıyorum. Bye. Arkadaşlar biz buluştuk. Süheyda vlog çekiyoruz şu an. <laughs> Ankara turu yapacağız.
Göremiyorum ben.
Geldik. Şurası gideceğimiz yer. Ve daha demin bir dayı vardı, dans ediyordu. <laughs>
Çok şeker. Alsaydım kameramı yanıma ya.
Süheyda kamera alacakmıştı.
Unuttum.
Unutmuş. Genel zaten bu kamera alma olayı hep unutuluyor.
Hep unutulur.
Aa, kalabalık değil bu arada. Çok iyi.
Yani bu saatlerde büyük ihtimalle zaten <laughs> kalabalık olmaz. Sabahın körü herkes uyuyor da.
Öğleden, öğleden sonra kalabalık olur muhtemelen.
Ay çok şeker.
Şimdi size içeriği de çekeceğim.
Ay şurayı bir çekeceğim bir dakika.
O zaman çekerken açarım tekrar. Arkadaşlar bakın böyle bir yere geldik.
Bitki cenneti. Çok güzel bitkiler var.
O kadar, o kadar güzel ki. Böyle çiçekler var. Bu da Seda. <laughs> Aşırı güzel hepsi. Sarmaşıklar bayağı güzel.
Şu an baksana, bayılıyorum ben.
Örgü şeklinde. Öyle. Yukarı katı da var. Oraya da çıkarız şimdi. <laughs> Şimdi para atacağız.
Atacağım.
Bakın böyle atıyor.
Dilek dileyeceğim.
Atma. Bekle. Şimdi atacağız.
Allah.
<laughs> Dilek diliyoruz.
Ay çok güzel. Ne kadar derindir acaba?
Çok güzel.
Öldüm galiba sıcaktan. Gerçekten çok sıcak, çok nemli.
Burası o kadar sıcak ki. Arkadaşlar biz geziyoruz. Öyle. Burası çok güzel. Gel.
<laughs>
Oh, <laughs> kafa kafayı vurdum.
Gözlük gidiyor.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Ay biraz.
Sonra bir yürüyeceğiz botanikte.
Evet.
Aşağı doğru. O zaman konuşurken vlog çekeriz. Dinlenirken de.
Burası çok sıcak, çok nemli.
O kadar nemli ki gelirken <laughs> bir de şey, kıyafetler yapışıyor.
Saçınız açık gelmeyin. Evet.
Öyle bir sıcaklık. Ama çok güzel çiçekler.
Bye.
Bye. Arkadaşlar biz çıktık ve yürüyoruz.
Evet.
O kadar kendime YouTube videosu çekmek için malzeme aldım. Getirmemişim tripodumu.
<laughs>
<laughs> Ama olsun, böyle de iyi.
İşte böyle de kötü bir YouTuber. Benimle buluşunca hiç getirmiyor yanında öyle şeyler.
Ne alaka? Daha hiç kimseyle çekmedim <laughs> onunla. Zaten artık YouTube videosu çekebileceğim nadir arkadaşlarım var.
Ya öyle. <laughs>
Şey biraz arkadaşlık anlamında sıkıntı yaşıyorum da bu ara.
Ay şuradaki köpeği maymun zannettim. Maymun çıkabilir.
<laughs> Aynen. Botaniğe şey koymuşlar. Maymunlar tepemizden atlayacaklar. İşte arkadaşlar şimdi biz böyle Tunalı'dan yürüyeceğiz aşağılara doğru. Farklı bir kafeye gideceğiz. A dört kafe.
A dört.
Reklam değildir ama herkes, ya ben yıllardır önünden, burada benim okulum var. Okula giderken hep görüyordum, gelirken de. Çok merak ettim bir yer. O yüzden oraya gitmeye karar verdik.
Evet.
Aslında ben söyledim, Süheyda <laughs> olur dedi.
<laughs> Kararlaştırmadık.
Öyle.
Ben tamam dedim. <laughs>
O kadar nemliydi ki yüzüm kaydı.
İçerisi çok yapış yapış yani. Ay çok güzel gözüküyor.
Bakın şurada bir gölet var. Aha şurası.
Ben buraya piknik yapmaya gelmek istemişim. Çok şeker değil mi?
Çok iyi.
Çok iyi.
Arkadaşlar biz Kuğulu'ya geldik.
Şurada Kuğulu.
<laughs> İki vlog önce Kuğulu'daydım. Ve Süheyda hiç Kuğulu'ya gelmediği için Kuğulu'yu gezdirmeye geldim.
Nasıl bir Ankaralıyım ben?
Şu taraftan geçelim.
Çirkin kuğuyu görmeye geldim. Gri olan.
Gri. <laughs> Özellikle gri ama. Bakın buradan şelale var.
Büyümüş diyorlar ya ona bakacağım. Evet.
Görüyor musunuz?
Öf öf. Ay.
Bakın burada kuğular var.
Aa bak büyüyen kuğu. Şu bebek yavruydu ya. O büyüdü.
Aa evet. Çirkin ördek.
O artık büyüdü.
<laughs> Burada su yok.
Ay bok yedim kokuyor.
<laughs>
Ne habersiniz kanka?
Arkadaşlar sanırım açlar.
Afiyet olsun. Afiyet bal şeker. Galiba.
Burası böyle kokmuyordu bu arada. Pisleşmiş gibi olmuş.
Bence de bir suyunu değiştirin, yazık hayvanlara.
Öyle.
İyi vallahi kusacağım.
Burayı dolandıktan sonra tekrar buradan Kuğulu bu kadar bir yer işte.
Tamam hadi gidelim, kusacağım yoksa.
<laughs> Nereden gideceğimize bakmam lazım.
<laughs>
Açarım yeri. Arkadaşlar biz şimdi bir kafeye geldik. Böyle bir yer. Çok güzel. Ee, Süheyda'yla cici maça, ay maça değil moka, cici mo- moka diye bir şey söyledik. Bir de iki tane tatlı söyledik. Öyle onları yiyeceğiz. Oturacağız sonra döneriz herhalde. Sohbet, muhabbet. O da burada. Burada Nikola Tesla ve Einstein var. Öyle. Burası çok güzel. Çok samimi bir yer bence. Ben. Arkadaşlar o kadar güzel ki.
Cici bebeli.
Şuna bakın, cici bebeli. Tatlılar da çok güzel. Çok hoşumuza gitti. Yani muhtemelen burayı puanlayacağım. <laughs> Çok iyi. Çok beğendim.
Ben inşallah telif yemeyiz.
Onu nasıl çektim? Her yerde var. Bugün Damla Hanım'ın mutfağına misafiriz.
Mutfak videoları burada çekilecek. <laughs> Sponsorluk aldım.
İnşallah bizi kovmazlar mekandan. Siz geri koyun.
Şey değil mi? Yan çektikleri çok daha iyi.
Evet, yanlar daha güzel gözüküyor.
Bak ne yapalım. Burada fotoğraf çekiyorum.
Sırf fotoğraf için girdiğimiz haller. Çok şükür burada da fotoğrafımızı çekindik.
Hallettik. Şimdi tekrar yukarı çıkacağız.
Ayna var.
Ayna var.
<laughs> Göründü mü?
Göründü mü? Allah bilir.
Hadi yukarı çıkalım.
Hadi çıkalım. Burası çok güzeldi. Bye. Arkadaşlar dur.
Göremiyorum. Biz.
Biz çıktık. Şimdi otobüs bekliyoruz. Az önce bir otobüs kaçırdık.
Ama durmadı bırak.
Durmadı bile. dört yüz yirmi yedinin klasik şeyleri. dört yüz yirmi yedi bu durak burası. Şimdi kız Kuğulu'nun yanındayız.
Kuğulu'nun yanındayız.
Şeye gideceğiz. Kızılay'a gideceğiz.
Evet.
Kızılay'da bir takıcıya gideceğiz. Dolanacağız. Orası bir de gölgedir zaten, iyidir. Su alacağız. Susuzluktan ölüyoruz. Kafenin tek kötü yanı suyun elli beş lira olması. Öyle işte. Kızılay'a gideceğiz. Sonra da biz size bir kapanış çekeriz orada bir yere koyup. Güzel olur. Süheyda'yla vlog çektiğim için çok mutluyum.
Bye.
Arkadaşlar biz Kızılay'a geldik. Şimdi şeye gideceğiz. Takıcıya gideceğiz. Biraz da biraz da Kızılay date.
Güzel takılar bakacağız. Evet.
Biz Süheyda'yla ilk defa Kızılay yapıyoruz.
Aynen yani. Ben çoğu ilk defa mı bugün? <laughs>
Biz elit mekanlardan biraz şey Kızılay'a düştük.
Kızılay'a düştük yine. Yine yolumuz buraya çıktı.
Çünkü çünkü çok fazla gezdik. Oranın her yerini biliyoruz artık.
Evet.
Dedik biraz da e, farklı ortamlar. Öyle arkadaşlar, takı bakarken açarım.
Bye.
Arkadaşlar biz Süheyda'yla ayrıldık. Tahmin edin kim video çekmeyi unuttu. Biz. Şimdi kapanış yapayım. Benim A V M'de minicik bir işim var. Bir sonraki vlog köy vlog olacak. Beğenmeyi, yorum atmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki vlogda görüşürüz. Bay bay. Bye bye.